Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bilgisayardan istemediğimiz herhangi bir programı nasıl kaldırırız, nasıl sileriz onu göstereceğim. Bilgisayarımız Windows 10 işletim sistemi bir bilgisayar. Bakın buradan başlat menüsü simgesi var. Onun üzerine geliyoruz. Ardından klavyeden denetim masasını arayacağız. D ve E ilk harfini yazmamız yeterli. Bakın denetim masası geldi. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın şöyle bir sayfa açıldı. Burada programlar kısmı var, menüsü var. Bakın burada hemen altında program kaldır diye bir seçeneğimiz var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bilgisayarda kurulu olan bütün programlar buraya geliyor. Hangisini silmek istiyorsak üzerine gelip sağ tıklayıp kaldır diyeceğiz. Bakın örneğin şu programı kaldırmak istiyorum. Bakın şu WinRAR. Şöyle üzerine geldim. Sağ tıkladım. Ardından sol tuşla kaldır seçeneğine tıkladığım zaman tam olarak kaldırmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz onu soruyor. Onu sorduktan sonra evet seçeneğini tıkladığınız zaman programı kaldırmış oluyor arkadaşlar. Hangisini kaldırmak istiyorsak onu kaldır dedikten sonra kaldırır zaten. Teşekkürler.